Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün birinci dereceden denklemle bilinmeyen denklemleri çözümünü yapacağız. Basit örneklerimize devam ediyoruz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce birinci işlemde yapmamız gereken ne? İlk önce sayıları topluyorum, değil mi, sol tarafta? Çünkü önemli olan bilinmeyen ifadeyi yalnız bırakmak. Burada birinci sorudaki bilinmeyen ifade hangisi? Y, değil mi? Y'yi yalnız bırakmaya çalışacağız. Önce şurayı toplayalım arkadaşlar. Eksi 16 ile 15. Bunu toplarken düşünelim ki 16 TL borcum var. 15 lirasını verdim. Gene kaç para borcum var? 1 lira. Ama gene borcumu eksi 1 olarak ifade ediyorum, değil mi? Y eksi 1 eşittir diyeceğim buradan da. Eşittir 60. Peki arkadaşlar, hangi sayıdan bir çıkarırsak 60 olur? 61, değil mi? Öyle düşünelim. 61, 61 eksi 1 60 ya da eksi 1'i sağ atıyoruz. Bunu önceki videolarda anlatmıştım nasıl sağa gönderdiğimizi. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Burada da x'i yalnız bırakacağız ama burada çıkarma ve toplama değil. Burada çarpmanın tersi olan bir işlem yapacağız. Diğer tarafa gönderirken çarpmanın tersi bölme. O yüzden 12'yi aşağı bölme olarak gönderiyorum. 228, yani her tarafı 12'ye bölüyorum, tamam. Hatta şöyle bir silelim burayı, tekrar gösterelim size. Her tarafı 12'ye bölüyorum arkadaşlar. 12'ye. Tamam. 12'ye böldük arkadaşlar. 12'ler gitti, yukarıda x kaldı. Daha sonra 228 bölü 12 oldu arkadaşlar. Burada tahmin de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle 228'i ben tekrar genelde göstereceğim size. Biraz ezberden de çözebilirsiniz ama hani yaş grubu, hani bu denklemleri çözen yaş grubu için kenarda çözmek de olabilir. Şimdi 2'nin içinde 12 yok. Tekrar bölmeyi burada size gösteriyorum. 2'nin içinde 12 yok. O zaman 22'nin içinde 12 arayacağız. 22'nin içinde 12, 12, 12 daha ne? 24. 2 defa yok. O zaman bir defa 12 var. Hemen yazıyorum. Sonra çıkarma 0, 1, değil mi arkadaşlar? Sonra arkadaşlar 8'i aşağı indiriyorum gördüğünüz gibi. 108. Şimdi 108'in içinde 12 arıyoruz arkadaşlar. Bu da ne? 9 defa. 108 diyorum. Çıkarıyorum 0 ve işlemin sonucu, yani işlemin sonucu 19 çıktı. Bilinmeyen ifade 19'muş, tamam mı? Şimdi bölmeyi siliyorum. Kendiniz de tekrardan sonra yapabilirsiniz. Şimdi burada üçüncü soruya bakalım. Eksi 47. Aa, bakın önceki videolarda anlatmıştım, önceki videoda. Bu işlemi çözerken eksi 47 sahne diye geçer, artı 47 diye, değil mi? Çünkü önündeki işaretle alıyoruz, bunu unutmayalım. Önemli olan burada buydu. Yani A'yı, yani bilinmeyeni yalnız bırakacağım. A eşittir diyeceğim burada. Burada eksi 47 sahne diye geçti, artı 47 diye. Bir de sağda bir 29 daha var gördüğümüz gibi. 47 ile 29'u topluyorum burada ben.
9, 7, 16. 20 mi burası? Aynen. 76 cevap, tamam mı? Hepsi bu kadar. Burada da arkadaşlar aynı mantık var. Burada da bilinmeyen ifademiz ne? Y. Y'yi yalnız bırakacağım. Y yalnız bırakmak için sayıları bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Y'yi burada yalnız bırakıyorum. Sonra sayıları kenarda yazıyorum. 104 eksi 59 diye. Sonra çıkarma işlemimi yapıyorum. 104'ten 59'u çıkarıyorum. Şöyle göstereceğim size. Ben genelde bütün işlemleri tek tek yaparak gösteriyorum. Çünkü burada hani çarpmayı da gösterin, bölme bilmediğiniz noktalar olabilir. Burada her şeyi açık bir şekilde tek tek yapıyorum arkadaşlar. 4'ten 1 çıkar mı? Çıkmaz. 10'lu kalıyorum. 14'ten 5. Buradan aldım 9, kaldı 4. Birden 1 çıktı 0. 45, tamam mı? Bu kadar basit. Burayı toplayalım arkadaşlar. Burayı da görelim arkadaşlar. Bunlar hep matematik işlemlerinizi sorgulayan şeyler. Ama genelde kafa karıştırılan çocuklarda hani kafa karışılan şeyler e, burada hani sağa sola atmalar, eksi işareti ne olacak, artı işareti ne olacak? Bunlar kafa karıştırıyor ama yapa yapa alışacağız. Hiç zor değil, gayet basit. Şimdi 28 artı z eşittir 23. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? 28'i sağa eksi 28 olarak gönderiyorum. Buradan arkadaşlar z eşittir 123 eksi 28 oluyor, değil mi arkadaşlar? Buradan zaten sonuçlarda baktığımız zaman bir gene de yapalım arkadaşlar. 123'ten 28 çıkarıyoruz, değil mi? 3'ten 8 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman 13 onlu kaldım ya orada arkadaşlar. Görüyorsunuz. 13'ten 5, burası neydi? 1. 28 şurası. 11'den 9, 0. 95 yani cevap, tamam mı? Okey mi? Okey mi? Lütfen. Evet, güzel, güzel, güzel. Şu alttaki soruyu size bırakıyorum. Çok basit çünkü kafadan yapın. Hatta şöyle çıkarmaya bile gerek yok. 99'dan n'i çıkarınca 66, bu sayının 33 olduğunu düşünebiliriz. Burayı da kendimiz yapalım. Y artı 6. 6'yı karşıya atabilirsiniz göstermelik. Burada cevabı kendiniz bulabilirsiniz. Karışmıyorum. Hatta sorunun cevabını yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki işaret bölme işareti. 8. sorudaki işaret. Bölme işareti 144 bölü 12 arkadaşlar. Bu da 12'dir cevabı. Artık bir noktadan sonra arkadaşlar biraz ya tabii önermiyorum ama ezbere kaçıyor. 12 kere 12. 12'nin karesi falan. Bu şekilde de o ifadeyi öğrenebiliyoruz 12. Hani sayılara alıştığımız zaman böyle geliyor. 9 çarpı x yani 9 x buradaki arkadaşlar 9x aslında 9 çarpı x demek.
Yani 9x eşittir 81, x 9, bu kadar. 65'i bir sayıya bölmüşüm 15 ne olur? 3 olursa 45 olur. 3 değil 4 olursa 60 olur. 5 olursa 65. Tamam. Burada da yapmanız gereken şey arkadaşlar 65'i 15'e bölmektir. O şekilde sorunun cevabını bulursunuz. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. Ben şimdilik arkadaşlar diğer dosyamızı açıyorum. Diğer PDF'mizi açacağız. O PDF üzerinden ilerleyeceğiz. Evet. Şimdi PDF'mize geçelim. Şimdi PDF'mizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrana gelmiştir görüntü. İşte burada arkadaşlar yapacağımız işlemler ne? Burada da bir dereceden bilinmeyen denklemler var. Daha çok 7. sınıf tadında bir işlemler var. Hemen çok basit bir şekilde bunları yapacağız. Biraz göstereceğim. 8'in altında arkadaşlar gizli bir 1 olduğunu biliyoruz değil mi? Onu unutmayalım. İçler dışlar çarpımını göstereceğiz size. İçler dışlar çarpımı ne? Onu anlamış olacağız. Aslında orantı sorusudur bunlar. Bunların denklemsel ifadeleridir. Şimdi arkadaşlar 8 çarpı 6 kaç? 48 eşittir. Z çarpı 1 nedir? Z'dir. Yani Z 48'miş. Tamam mı? Burada da aynı şekilde devam ediyorum. 11'in altında gizli bir 1 var. Tekrar içler dışlar çarpımı yapıyoruz. X çarpı 1 nedir? X. 11 çarpı 8 nedir? 88. Bu kadar. Yani B eksi 11, 11 ise arkadaşlar eksi 11'i sağa artı 11 diye atarız, tamam mı? B burada ne olur arkadaşlar? 2 tane 11'in toplamı olur. 11 ile 11'in toplamı da 22'dir arkadaşlar. Yani eksi 11'i sağa atıyoruz artı 11 diye. Bunu önceki videolarda nasıl yaptığımızı aşağı yukarı anlatmıştım. Diğer sorulara bir geçelim arkadaşlar. 5z eşittir 4z. Bakın 5 çarpı z eşittir 4. Bu 5z çarpım burada z, tamam mı? Her tarafı neye böleceğim? 5'e böleceğim. Z, amaç ne? Z'yi yalnız bırak, tamam mı? Z'yi yalnız bırakmak. 5'ler gidiyor. Z eşittir ne oldu arkadaşlar? Z eşittir 4 bölü 5. Bu kadar basit. Şimdi bu devam edelim altta. Her tarafı 9'a böleceğim. Çünkü ne? S'yi yani bilinmeyeni ben yalnız bırakmaya çalışıyorum. 9'u böldük. 5 bölü 9 eşittir ne dedik arkadaşlar? S dedik. 5 değil bu S bu arada. S harfi.
Tekrardan buraya geçiş yapalım. 11 P artı 1 çok basit. Bunu hatta yapmayalım. 10 diyelim direkt. Kafadan da yapabilirsiniz. Bu işlemi kafadan yapabilirsiniz. 0 yapabilirsiniz kafadan işlemleri. Bunu da kafadan yapabiliriz. Ben bunları göstereyim sadece. 2'nin altında gizli bir 1 var. Bunu unutmuyoruz. İçler dışlar yapıyoruz. 22 eşittir C diyoruz. Hepsi bu. Burada da her tarafı biz sayabiliyoruz buraya. 7'ye bölüyoruz. 7'ye bölüyoruz. Gidiyor. P eşittir ne oluyor arkadaşlar? 3 bölü 7. Gördüğünüz gibi. Yukarıdaki sorumuza bir bakalım. Yukarıda onu da kendiniz yapabilirsiniz. Biri de kendiniz yapabilirsiniz. Gayet basit sorular. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sorular varsa da bekliyorum. Bu kanalda tüm matematik işlemleri arkadaşlar elimizden geldiğince temel, orta, zor seviye hepsinden tek tek yapacağız. Şimdilik bu şekilde başlayalım dedik. Hepsi burada, cevapları da varmış zaten. Diğer videolarda tekrar görüşürüz. Hatta cevabını şöyle tutayım. İsteyen screenshot alabilir görüntüyü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.